This box contains a god?
A piece of a god, Osiris. Set tricked him and had him killed. His body was cut into pieces and scattered across the sands of Egypt. Kemsyt was in the process of trying to destroy this one completely.
If Osiris is dead, what good is a piece of his body?
It is not easy to kill a god. Osiris is dead, but not dead. If we can reunite his body, he will live again. However, if Kemsyt succeeds in destroying a single piece, all is lost. Be quiet back there.
We have walked into an ambush.
Get the Osiris piece to the city.
Arkantos and his men have been ambushed in the canyon pass.
We must rescue them. Time is short. Quickly prepare an army and send it into the pass before Kemsyt can escape with the Osiris piece.
The Osiris
Evet dostlar, yeni bir Age of Mythology Retold bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
In wedge.
Aldığımız yerden devam ediyoruz.
Into you.
Diyeceğim ama...
Into E R.
Oğlum yenilmezsiniz lan.
Into
Rosheshe.
Gary.
Yenilmezsiniz. Neyse bakalım.
Into you.
Ağırlar ortalara karşı ne kadar etkili olacak bilmiyorum ama oraya giderse ama sıkıntım büyük olacak benim, onu biliyorum. Geç bakalım. Kaç tane var? Bir. Hemen hemen hepsi var. Varmış hepsi. Hemen hemen.
Antio.
Şuraya git. Ben seni altına gönderdim.
Init baya.
Ve yavaştan gidelim. Mumyaları da şeyleri de çıkarırım. Ağır baltalara karşı çok etkili olacağımı zannetmiyorum ama fazla yok. Bir tane daha çıkarırım. Tamamdır.
Prostagma, Poro.
Get the Osiris piece to the city.
Tamamdır, şöyle ilerle. Güzel. Buff işime yarar. Ve geç şunu da al.
Kolay olmayacak.
Etimos. Prostagma. Leje. Etimos. Proş ves ne. Malista.
And rest.
Pan ne.
Bunu koruyun. Koruma değil pardon.
Prostagma.
Koruyun nerede lan?
Esto. V esto.
Yani şunu koruyun demek ne kadar zor ya.
Pani.
Kaç? 13 tane 6. Tamam. 4 tane şey yap. Güzel. Ne buff var lan bunların üzerinde? Etkili bir şey var ama anlayamadım ne olduğunu. Neyse bakarız sonra. Bas şunlardan. Ne olduklarının çok da önemi yok.
Lej ne. Esto.
Oo.
Pani.
Antio. A. Tayo.
Dur.
Image erect.
Yani nereye götürebilirsin onu bilemiyorum ama. Ya, yap onu bas. Bunlardan da şunları basalım. 7 tane şey var.
Pro ma ne. Pani. Volume.
Adamlar gelene kadar.
Esto.
Umarım götürebiliriz. Çok zannetmiyorum ama.
In wedge.
Ha. Pekala. Anka kuşu. Veyahut da bu. Horus'un mızrakları karşı etkili. Savaş filine çok etki veriyor. Tot. İkisi de kuş. De Horus. Horus zaten Ra'nın şeyi ya. Neyse. Bunu al. Tamam bitti ya.
Etimos. Malista.
Harbi bitti ya.
Ne.
Şaka maka harbi bitti.
Gereg.
Bir saniye. Evet devam ediyoruz. Telefon çaldıydı, ona baktım. Nispeten kolay olacak gibi.
Proşan volume.
Bu seferki.
Esto.
Sizler de gelin desteğe de.
Gereg. Eurif U in Eurif.
Dördüncü çağ gelmesi. Bir kaldı. Şunu yapabilirsin.
Hem de %75 daha arttırıyormuş.
Leje. Prostagma.
Zor zorluk çok mu kolay oldu ya?
Vulupan ma.
Dursun ya. Bir tane sonra çıkayım
Into
I don't like the looks of this.
ya. Ha.
Stay alert, men.
Etimos. Ne. Pani.
Tamam. Gerçi bu kahramanlar halleder.
Volume. Mal est volume. Malis ne. Pani. Kalos.
Diyordum.
N W into A into E R R G E A G
Πρόσεχε.
Bakalım.
Tagma.
Oy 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 oy.
N W.
Leje.
Hadi geç şuraya.
Nesto.
Bu ikisini atabilirim duruma göre.
Ma volume.
Şunu alalım.
Pani.
Kestirme yolundan şey diyorlar. Oy oy oy. Şimdi asıl şey başlıyor ha.
Etimos. Pani. Esvakin.
At o ikisini.
Πρόσεχε.
Güzel. Geçsinler bunlar. Az da kaşındın. Beni sinir de ediyorsun. Al bakalım sana bu. Ha. Yasakladın bana orayı.
Lej kalos.
Al bakalım.
Move the piece inside the city gates. It is our only chance.
Etimos. Prostagma. Ma volume.
Tamamdır. Geç. İkinci bir şans. Şey olmasın. Ne elini almaya çalışmasınlar.
Tamam.
Et manes Hizbuli.
In U R.
Gel şuraya.
In U E G
Mısır mitinden bir önce çıkalım da. Morsların mitine girelim. Onlar da savaşta kazanıyorduk yanlış hatırlamıyorsam bu şeyleri. Mitik yaratıklarda basmadım hiç. Aslında. Bay bay. <laughs> Zorluğu bir tık belki arttırabilirim. Zor da zormuştu ama. Neyse bakalım. Titan ayarlayayım. Pişman olmam umarım.